Sizce de bir terslik yok mu? Hani normal odaya alacaklardı, saatler geçti.
Bir bildikleri vardır Hüma.
Gelip bize de söylesinler o zaman.
Hala. Burcu duyacak, sus.
Ben size dedim bir terslik var diye.
Ne oldu hemşire hanım?
Her şey yolunda gidiyordu ama bir komplikasyon oluştu.
O ne demek?
Acilen sıfır R H negatif kana ihtiyacımız var. Aranızda kan grubu sıfır R H negatif olan var mı?
Ben bir şirketi arayayım, orada vardır birinde.
Ne yapacağız?
Benim kan grubum aynı hemşire hanım. Ben verebilirim.
Beni takip edin.
Ne oluyor içeride?
Sakin ol.
Hani ameliyatı geçmişti.
Sakin ol.
İyi misin?
İyiyim Hüma.
Şöyle oturalım mı? Bak tansiyonun oynamasın.
Gerek yok.
Mert, bir meyve suyu alır mısın? Şekerli bir şey içse iyi olur.
Tabii tabii. Mert gitme bir yere. Gerek yok, ben iyiyim. Burcu nerede?
Tuvalete gittiler şimdi, gelirler.
Teşekkür ederim.
Babacığım, iyi misin?
Kızım iyiyim, merak etme. Kocaman adamım ben. Azıcık kan vermeyle bana bir şey olmaz, merak etme.
Bir gelişme var mı? Annem aradı bu arada, o da merak etmiş. Çok geçmiş olsun.
Sağ olsun. Mert'cim hadi siz gidin. Burada yapacak bir şey kalmadı.
Yok, bekleyelim şimdi, bir şey lazım olur falan.
Mert hadi. Belli ki sabaha kadar kalacak yoğun bakımda. Hepimiz burada sefil olmayalım.
Biz de bekleyelim şimdi, aklımız kalır sizde.
Elif'ciğim hadi büyük sözü dinleyin. Ben bir şey olursa ararım size.
Hadi gidin siz gidin.
Burcucuğum telefonum açık. Ne zaman istersen beni ara, tamam mı?
Odaya çıkınca söyleyin, tamam mı? Geliriz. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Merhaba, kolay gelsin. Ee, Oktay Bey'i buraya çıkarmışlar.
Evet, odasında dinleniyor.
Görebilir miyiz peki?
Tabii yüz on üç numara, ileride soldaki oda.
yüz on üç numara. Tamam, teşekkürler.
Kurtulamadın benden değil mi?
Hiç komik değilsin. Korkuttun herkesi.
Seni
Beni de.
burada görüşmek de varmış.
Ağrın var mı?
Çok. Ama en çok kalbim ağrıyor. Sanırım hak ettim.
Oktay yorgunsun. Sen biraz dinlen. Ben dışarıdayım.
Hüma, her şeyi ikiniz için yaptım biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Kartal anlattı her şeyi. Osman'ın Kartal'ı kurtarmak için kendi hayatını nasıl tehlikeye attığını. Her şeyi biliyorum.
Yine uydum Osman'a ya. Salaklık ettim. Kızgınsın bana.
Değilim.
Yo, kızabilirsin çünkü çok haklısın. Sevdiklerime ulaşabilmek için karanlık yolu seçtim.
Ama bu kez fark ettin.
Anladığın için teşekkür ederim. Ama affetmek zorunda değilsin. Ben ikinizin de hayatını mahvettim. Hele ki Burcu.
Ben kendi adıma affettim bile.
Burcu.
O da kendi bilir.
Geldi mi?
Hı.
Peki görmek ister mi beni?
Sorarım birazdan. Sen şimdi dinlen olur mu?
Şş, şş. Hüma.
Şş, tamam.
Yanımda kal lütfen. Lütfen.
Ben çok şanslıyım aslında.
Öyle mi?
Çünkü çok iyi bir babam var. Ayrıca çok da iyi bir insan. O senin canını çok acıttı. Ama sen yine de kanını verdin ona.
Kızımın gözlerinden inciler dökülmesin diye verdim.
Ben olmasam da, ağlamasam da verirdin kanını.
Nasıl?
İyi. Burcu'yu görmek istiyor.
Ben istemiyorum ama.
Kızım.
Baba lütfen. Hazır hissetmiyorum kendimi.
Şuradaki iki polisi görüyorsun değil mi kızım? Neden beklediklerini de biliyor musun? Oktay'ı hapse alacaklar. Artık seni özgürce göremeyecek.
Belki daha iyi olur.
Öyle deme kızım. Seni seviyor. Bana neler söylediğini sana anlattım. Bizi artık ayırmayacak, söz verdi. Seni üzmemek için. Hasret kalsa da sana. Ameliyattan çıktı. Hadi bir beş dakika görün, moral olsun ona.
İyi de daha ne diyeceğimi bile bilmiyorum ki.
Ne istersen de, o seni çok seviyor. Senin için neler yaptığını anlattım sana. Hem bir tek o kabahatli değil ki. Hepimiz bir şekilde sana yalan söyledik. Affet kızım. Affetmek erdemli bir harekettir. Kendin için affet en azından, tamam mı?
Elimde değil.
Benim kızım taş kalpli olsaydı burada ameliyathanenin önünde gözyaşlarıyla beklemezdi. Değil mi?
Ben acıktım. Kafeden sandviç alacağım.
Ne demek tedaviyi reddediyor? Müdahale edin, zorla verin.
Yapamayız. Hastanın bilinci yerinde. İstemediği sürece müdahale edemeyiz. Hasta haklarına aykırı.
Bir de ben konuşabilir miyim?
Tabii.
Kızım.
İlaçlarını içmiyormuşsun.
İhtiyacım yok ki.
Hayır var.
Bak. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım, bazı şeyleri değiştiremiyorum. Sanırım bazen oluruna bırakmak gerekiyor.
Ama vazgeçmek hiçbir babaya yakışmaz. Benim için hiç baba. Lütfen.
Gel buraya. Sadece senin için. İşte benim kızım.